Fenomenleri sadece takip değil, taklit de ediliyor. Giydikleri, kullandıkları, tavsiye ettikleri her ürün adeta kapışılıyor. Bunu bir reklam aracı olarak kullanıyorlar ve buradan para kazanıyorlar. Daha doğrusu kullanıyorlardı dememiz gerekiyor. Çünkü bakanlık bu duruma el attı. Artık sosyal medyada örtülü reklam yasak. İşte ayrıntıları.
Şirketler istedikleri şeyleri hani doğru olmasa bile bazı fenomenleri tanıtmaya çalışıyorlar.
Tanıtımı yaptıkları ürünleri bilmiyorlar. Bir tanıtım amaçlı aslında insan sağlığına zarar vermiş oluyorlar.
İstemeden de olsa zarar veriyorlardı ama o dönem sona erdi. Sosyal medyaya reklam düzenlemesi geldi.
Bu kasadan 9 tane var. 9!
Artık fenomenlerin örtülü reklam, doktorlu tanıtım ve bilimsellikten uzak tavsiyeler yapması yasak.
Şükürler olsun el atmalarına sevindik.
Fenomenler kullanmadıkları ürün hakkında fikir de beyan edemeyecek.
Tanıttıkları ürünlerle üstlerindeki ya da kullandıkları ürünler aynı olmayabiliyordu. Bu da onların hayran kitlesi tarafından tabii yanıltıcı bir şey.
Sosyal medya fenomenleri çoğunlukla cilt bakım ve kozmetik ürünleri tavsiye ediyor. Ben bu kremi kullanıyorum, çok memnunum diyor. Herkes bu kremin peşine düşüyor. Ama çok değil, bir hafta sonra yeni bir ürün çıkmış, ben bunu kullanıyorum, tavsiye ediyorum diyor. Aynı şey tekrar.
O yüzden insanlar her gördüğünü alıp yüzüne sürüyor.
Ama bu yapılan bir tavsiye değil, reklamsa eğer artık bu açık ve net bir şekilde ifade edilmek zorunda.
Haksız kazancın da önüne geçerler diye düşünüyorum.
Fenomenler hediye gelen ürünleri satın almış gibi davranamayacak, reklam için gönderildiğini belirtecek.
Ben küçük esnafım. Burada benim butiğim var. Bu şekilde çalışan insanlar ilk önce bizi bitirdi.
Sadece kozmetik, cilt bakım ürünleri ya da kıyafetler değil, tavsiye adı altında takviye edici gıdaların da reklamı yapılıyor. Bu en tehlikelisi. Ama bundan böyle sosyal medya fenomenleri doktor ve eczacıların yapması gereken bu yönlendirmeleri yapamayacak.
Birçok hekim arkadaşım ve eczacı arkadaşlarım bundan muzdarip yani. Hani çünkü yanlış şeyler, bilgiler veriliyor.
Beta ve bir sürü bitki özleri bulunan bu ürünü.